Selamün aleyküm, rüyada üzüm görmek, üzüm ile alakalı tüm yorumları aşağıda sıraladım, lütfen videonun sonuna kadar dinleyiniz. Rüyada üzüm görülmesi gerçekten rüyaların en iyisidir. Rüyada üzüm görülmesi, mala, kısmete ve rızka işarettir. Bir kimsenin rüyasında üzüm salkımları görmesi, o kişinin kısmetinin açıklığına, rızkının bolluğuna, dünya ve ahiret işlerinin de yolunda gittiğine yorumlanır. Rüyada üzüm görülmesi rengine ve cinsine göre de tabiri yapılır. Bir kimsenin rüyasında siyah üzüm görmesi, o kişinin saadet ve sağlığına, bir kimsenin rüyasında beyaz üzüm görmesi, o kimsenin mutlu ve huzurlu bir aile hayatının olduğuna delalet eder. Bir kimsenin rüyasında mevsimi dışında üzüm görmesi, o kimsenin bir sıkıntıya maruz kalacağına, kişinin rüyasında bir bağdan kendi eliyle üzüm topladığını görmesi, o kimsenin hayatı boyunca bütün arzu ve isteklerinin yerine geleceğine işaret eder. Borçlu bir kimsenin rüyasında üzüm sıkıp suyunu çıkardığını görmesi, o kimsenin borçlarını ödeme imkanı elde edeceğine, eğer hastası varsa şifa bulacağına, kişinin rüyasında üzüm suyu içtiğini görmesi, o kimsenin ömrünün uzun olacağına yorumlanır. Danyal aleyhisselamın yorumuna göre, rüyada üzüm görülmesi, hayra ve helal mala yorumlanır. Bir kimsenin rüyasında vaktinde üzüm yediğini görmesi, o kimsenin bir kedere maruz kalacağına, kişinin rüyasında vakti dışında üzüm yediğini görmesi, o kimsenin bir hastalığa yakalanacağına, bir kimsenin rüyasında vaktinde beyaz üzüm yediğini görmesi, o kimsenin nimete kavuşacağına ve menfaat elde edeceğine delalet eder. Rüyada, çavuş üzümü yediğinizi görmeniz, zorlanarak elinize mal geçeceğine, rüyanızda üzüm sıkarak suyunu içtiğinizi görmeniz, zalim bir devlet adamına yardım edeceğinize, rüyanızda bir asmada salkım halinde siyah üzüm görmeniz, eğer vaktinin dışında ise şiddetli yağmur yağacağına, eğer vaktinde ise nimete kavuşacağınıza, rüyanızda rengi nasıl olursa olsun kuru üzüm yediğinizi görmeniz, hayır ve berekete nail olacağınıza işaret eder. Nablusi Hazretlerinin tabirine göre rüyada görülen üzüm, güzel bir rızıktır. Üzüm devam eden toplu ve geniş bir rızıktır.
Mevsiminde üzüm
Görmek, dünyada meydana gelen ucuzluğa ve bol bir maişete delalet eder.
Mevsiminin
Dışında üzüm görmek, rüya sahibinin vaktinden önce erişeceği hayırdır. Bazen de bu, vaktinden önce elde edeceği haram bir şeydir. Rüyada, yerden bir salkım üzüm kaldırdığını gören kimse, bir kadın tarafından toplu bir mala nail olur. Rüyada, görülen üzüm salkımları bir dirheme delalet eder. Siyah üzüm devam etmeyen bir rızıktır. Bazı tabirciler mevsiminde siyah üzüm, üzüntü ve keder, mevsimi dışında ise hastalıktır, dediler.
Eğer üzüm
Askıda olursa, şiddetli korkuya delalet eder. Rüyada, sultanın kapısından siyah üzüm kaldırdığını ve danelerinin sayısını da bildiğini gören kimse, o danelerin adedince dövülür.
Beyaz
Üzüm, sırf hayır ve şifadır. Zira Nuh aleyhisselam, verem hastalığına yakalandığı zaman Cenabı Hak tarafından beyaz üzüm yemesi vahyedildi, o da yiyerek şifa buldu.
Siyah üzüm cüzi bir menfaattir. Bazı tabirciler üzümün azında da çoğunda da üzüntü ve keder vardır, dediler.
Yere düşmüş
Üzümü kaldırmak az bir menfaattir.
Rüyada yerden bir üzüm
Kaldırdığını ve çekirdeğini alıp üzümü tekrar yere attığını gören kimse, hanımıyla çekişir ve müşkil bir durumda kalır.
Mevsiminde
Görülen üzüm, hayırdır ve kadınlardan veya onlar vasıtasıyla elde edilecek menfaata delalet eder. Üzüm güzel ve helal rızka, dostluk ve muhabbete delalet eder. Bazen rüyada üzüm yemek, rüyada şarap içmek üzüm yemeye delalet ettiği gibi, şarap içmeye delalet eder. Bazen de cömert kimseden elde edilecek rızka delalet eder.
Üzümün siyahı geceye,
Beyazı da kusur manasına gelen gündüze delalet eder. Seyyid Süleyman Hazretlerinin tabirine göre, Danyal aleyhisselama göre üzüm hayır ve helal maldır. Mevsiminde siyah üzüm yemek, üzüntü, mevsimi dışında yemek, hastalıktır. Bazı tabirciler, mevsimi haricinde siyah üzüm yemeği, her tanesi bir değnek hesabı olmak
üzere dayakla
yorumlamışlardır. Vaktinde beyaz üzüm yemek, hayır, menfaat ve murattır. Vakti dışında beyaz üzüm yemek, şayet rüyada hayra delalet eden bir şey varsa, helal mala işarettir. Kırmızı üzümün tabiri de böyledir. Kirmani diyor ki, mevsiminde siyah üzüm görmek iyidir. Bir rivayete göre vakti dışında siyah üzüm görmek, korku, üzüntü ve hastalıktır. Beyaz üzüm, mevsimi dışında kedere delalet eder. İbn Şirin demiştir ki, mevsimi içinde beyaz üzüm görmek, yağmur ve çiğ ile tabir olunur. Vaktinde beyaz üzüm yemek, helal mala işaret eder. Çavuş üzümü, meşakkatle, zahmet çekerek elde edilen maldır.
Mevsiminde
Kırmızı üzüm yemek, küçük bir menfaate delalet eder.
Cabiril
Mağribi şöyle diyor, ağaçtan imal edilmiş bir cendereyle üzüm sıktığını gören, zalim bir hükümdara hizmet eder. Toprak veya tuğladan mamül cenderede üzüm sıktığını gören, adil ve dindar bir devlet başkanına yakın olur. Toprak kapta üzüm sıkan, bir kadınla münasebet kurar. Üzüm sıkıp, küp, şişe ve benzeri bir yere koyduğunu gören, devletten, ailesiyle beraber üzüm sıktığını gören, ya hükümetten yahut da çok kıymetli bir zattan fayda sağlar. Caferi Sadık Hazretleri bu rüyayı şunlarla tabir ediyor: evlat, farz olan amelleri yerine getirmek ilim ve mal. Şıra ise, hayırlı mal, geniş hal ve berekettir. Kıtlıktan ve beladan kurtulmaktır. Bir rivayete göre beyaz üzüm, dünyanın süsü ve güzelliğidir.
Mevsimi
Haricinde mal yahut haram kazançtır. Çok sayıda beyaz üzüm, gündüz yağmurları, siyah üzüm ise, gece yağmuruna delalet eder. Beyaz ve siyah üzümleri karışık olarak görmek, gece ve gündüz bol yağış demektir. Asmada koruk görüp toplamak isteyen, rızık talebinde acele eder, buna rağmen elde edemez.
Bir görüşe
Göre koruk, cimriliğe ve kedere işarettir. Bazılarına göre koruk, henüz vakti gelmemiş mala delildir.
Ebu Said
Vaaz diyor ki, vaktinde beyaz üzüm yiyenin, rızkı geniş olur.
Mevsimi
Haricinde beyaz üzüm yiyen, ümit ettiğine vaktinden önce nail olur.
Bir rivayete göre, haram maldır. Mevsimi dışında asmada siyah üzüm görmek, şiddetli bir soğukla yorumlanır.
Bir kavle göre eline mal geçer. Hükümet
Kapısında siyah üzüm taneleri bulup yiyen, kırbaç cezasına uğrar. Siyah üzüm yiyen münasip bir rızka nail olur. Bazı tabircilere göre derisi kalın üzüm, zahmetle kazanılan malı ifade eder. İnce derili, suyu saf üzüm, mevki ve itibardır.
Bu üzümün
Tadı ve saflığı arttıkça, ulaşılacak makam ve elde edilecek mal artar. Yine bir kısım tabirci için üzüm, hangi renkte ve mevsimde olursa olsun iyidir. Siyah üzüm, gizli menfaattir. Rüyasında bir salkım üzüm bulduğunu gören, bir kadından toptan mal alır.
Üzüm veya
Hurma suyu sıkmak, rızka işarettir. Üzüm ve şıra satın almak, güzel haberdir. Kuru üzüm her halükarda ve her renkte hayır ve menfaattir. Tatlı üzüm umumiyetle hayra, ekşi üzüm, haram mala ve hastalığa delalet eder. Tatlı üzüm şerbeti içmek, hayır, menfaat ve nimettir. Üzüm toplayan, karısından mirasa konar.
Üzüm ve
Hurma şarapları tabirde aynıdır. Bazı tabircilere göre, dinin yasak ettiği içecekleri rüyada görmek, hayır değildir. Rüyada, üzüm bağı görmek, bir kimsenin rüyasında bir üzüm bağı satın aldığını görmesi, o kimsenin evleneceğine, kişinin rüyasında bir asmanın dallarından su aldığını görmesi, o kimseye bir kadından mal kalacağına işaret eder. Kirmani'nin yorumuna göre, rüyanızda bir üzüm bağı satın aldığınızı görmeniz, sizin evleneceğinize, rüyanızda bağ kütüklerinin altını kazdığınızı görmeniz, sevince kavuşacağınıza, rüyanızda bir asmanın altında oturduğunuzu görmeniz, dini yönünüzün kuvvetli ve ömrünüzün uzun olduğuna, rüyanızda bağ bozumu görmeniz, sizin yokluk ve sıkıntıya maruz kalacağınıza delalet eder. Rüyada, üzüm çubuğu ve asma görmek, rüyada, görülen üzüm çubuğu onu eken kimse için izzet ve şereftir. Asma ağacı zengin kadınla tabir edilir. Rüyada asmanın kesilmiş dal ve budaklarından bir şeyler aldığını gören kimse, şerefli bir kadından mal eline geçer, ağacında asılmış ve sarkmış üzüm, saygıdeğer bir kadındır. Bazı tabirciler, cömert bir adamdır dediler. Bir kimsenin rüyada bir asma ağacının kış gününde üzerinde üzümler bulunduğunu görmesi malı gitmiş olduğu halde onun zengin zannettiği bir kadınla tabir edilir. Eğer o üzümlerden bir şey kopardıysa kifayet miktarı bir şey sarf ederek ondan halas olur. Rüyada asma ağacını yaprağıyla beraber gören kimse, din yoluyla bir kavimden fayda görür. Bekar kimse için asma ağacı görmek, hayra delildir. Asma ağacının çardağı, hizmetli, zengin ve güzel bir kadına işarettir. Üzüm bahçesi görmek de yine böyledir. Bir kimse rüyada başında asma ağacı bittiğini görse, o kimsenin başında yara ve çıban çıkar. Nablusi Hazretlerinin tabirine göre rüyada görülen üzüm çubuğu onu eken kimse için izzet ve şereftir. Diğer ağaçlar da böyledir. Asma ağacı zengin kadınla tabir edilir. Rüyada asmanın kesilmiş dal ve budaklarından bir şeyler aldığını gören kimse, şerefli bir kadından mal eline geçer. Ağacında asılmış ve sarkmış üzüm, saygıdeğer bir kadındır. Bazı tabirciler, cömert bir adamdır, dediler.
Bir kimsenin
rüyada bir asma ağacının kış gününde üzerinde üzümler bulunduğunu görmesi malı gitmiş olduğu halde onun zengin zannettiği bir kadınla tabir edilir.
Eğer o
Üzümlerden bir şey kopardıysa kifayet miktarı bir şey sarf ederek ondan halas olur. Rüyada asma ağacını yaprağıyla beraber gören kimse, din yoluyla bir kavimden fayda görür.
Bekar
Kimse için asma ağacı görmek, bazısı bazısına sarıldığından dolayı, hayra delildir. Asma ağacının çardağı, hizmetli, zengin ve güzel bir kadına delalet eder.
Üzüm bahçesi
Görmek de yine böyledir. Bir kimse rüyada başında asma ağacı bittiğini görse, o kimsenin başında yara ve çıban çıkar. Seyyid Süleyman Hazretlerinin tabirine göre asma görmek, zevce, asmanın mahsulü zevcenin malı, kalınlığı, sıhhati, üremesi, rızkı, sulaması, kadının yakınlığı ile tabir olunur. Rüyasında üzüm bağı aldığını gören, evlenir. Asmanın dallarından su alan, bir kadından mal alır. Kışın meyveli bağ görmek, zengin zannedilen fakat malı ziyan olmuş bir kadınla yorumlanır. Kirmani demiştir ki, üzüm bağına sahip olduğunu yahut satın aldığını gören, evlenir. Bağ diktiğini gören, makam sahibi olup, sevinir. Bir asma altında oturan, uzun ve dindar bir hayat sürer.
Bağ bozumu,
Kesat ve talihsizlik habercisidir. Bazılarına göre bağ, cömertliği ifade eder. Kendini bir bağda gören ve bağı seven cömert olur. Rüyada, asma görülmesi birkaç şekilde yorumlanır.
Bekar
Bir kimsenin rüyasında asma görmesi, o kimsenin evleneceğine, sevdiği kimse ile anlaşacağına, işlerinin gelişeceğine, isteklerinin tahakkuk edeceğine işaret eder. Bir kimsenin rüyasında kuru ve meyvesiz bir asma görmesi, o kimsenin işlerinin bozulacağına ve dolayısıyla darlığa düşeceğine yorumlanır. Görmüş olduğunuz rüyayı, ehli olmayan kişilere kesinlikle anlatmayın, rüyanızın hayır veya şer olduğunu bilemezseniz, bir Fatiha 11 İhlas okuyup başta Hazreti Peygamber Efendimiz olmak üzere, âlinin ve eshabının silsile-i saadatın ruhi makamlarına hediye eyleyip sonra şöyle dua yapılır: Ya Rabbi, görmüş olduğum rüya hayır ise hayırda kalması, eğer şer ise hayıra tebdil eyle diye dua edilir. Tabirini istediğiniz rüyaları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Selam ve dua ile.